Herkese merhaba, ben Selman. Elimde iPhone on dört Plus var. on dört serisi satışa sunulmuştu. Ben de videolarını çekiyorum, hatta deneyimlerimi paylaşıyorum. Fakat on dört Plus yeni satışa sunuluyor. Cuma günden itibaren satın alabileceksiniz. Bu videoda da sizlerle kutu açılışını yapmak istedim. Shorts olarak paylaşmıştım on dördü ve on dört Pro'yu, Pro Max'i, fakat bu sefer bir değişiklik yapıp normal video olarak yapmak istedim. Çünkü bunun da tadı başka gerçekten. İsterseniz vakit kaybetmeden on dört Plus'ı kutusundan çıkartalım. Uzun zamandır Plus modelleri aramızda yoktu ve efsane olarak geri döndü. iPhone on dört Plus en uzun pil ömrüne sahip iPhone modeli şu ana kadar ki. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden kutusunu açalım. Yanında bir de silikon kılıfı var. Bunun da kutusunu açacağız birlikte. E, tabii alışkın olduğumuz alt tarafında ve üst tarafında bantlar var. Artık üzerine bir shrink, yani bir jelatin yok. Tüm iPhone modelleri böyle geliyor. Burada ufak bir not eklemek istiyorum. Apple burada tebrik etmek lazım. İsteseler yine o e, sıfır açma hissiyatını e, yansıtan shrinklerle, o şeffaf ambalajlarla gönderebilirler. Fakat e, kendileri de belki bir risk alıyorlar ve buna geçiyorlar. Daha çevreci bir çözüme yöneliyorlar. Apple yaptıktan sonra diğer markalar da aynı şeyi tekrarlıyor ve böylece aslında çevreyi korumuş, karbon ayak izini insanlık olarak küçültmüş oluyoruz. Bu bence çok önemli, kıymetli bir adım. Ve lafı uzatmadan hemen kutuyu açmaya başlıyorum. <laughs> Biraz hızlı oldu değil mi? Şunu da size yakından şöyle bir açayım. Evet. Ve artık kutuyu açabiliriz. İşte iPhone on dört Plus'ta ve on dörtte de aynı renkler geçerli. Favori rengim. Müthiş duruyor gerçekten. Tam rengini de söyleyeyim size. Blue. Mavi. iPhone on dört Plus'ın beş yüz on iki gigabaytlık olan modeli. Şöyle bir koklayalım mı? Evet, herhangi bir koku yok. Yani bir, e, bu elektronik cihazlarda eskiden olurdu ya, plastik kalıntı kokusu. O a, tabii artık teknolojinin gelişmesiyle, kimyasalların gelişmesiyle ortadan kalkmış. Fakat benim sevdiğim nostaljik bir kokuydu. Renge şöyle ilk defa canlı bakıyorum. Müthiş duruyor gerçekten. Aslında buna bebek mavisi diyebiliriz değil mi? Böyle bir renk moda oldu. Şimdi otomobillerde falan bunu kullanıyorlar. Hatta Mercedes G serisinde kullanıyor sanıyorum. Çok güzel gözüken bir renk olmuş kesinlikle. Tabii beraberinde kutudan neler çıkıyor hemen onları da göstereyim size. Şöyle bir kablomuz Type-C'den Lightning'e, alt tarafında bulunan Lightning portundan telefonu şarj edebiliyorsunuz. Örtüsünü birazdan açacağız. Ve öte taraftan Apple sticker'ı. Apple sticker'ının da bu arada alt tarafındaki e, aparat e, şey değişmiş, yüzey değişmiş. Bu da fırın kağıdına benziyor. Daha e, plastik oranı az büyük ihtimalle. Daha geri dönüştürülebilir bir malzeme. Bunlar da gerçekten güzel ve sim iğnesi de yer alıyor. Şimdi bunu da kenara alalım. Kablomuzu da kenara alalım. Ve <laughs> telefonun Ve telefonun jelatini de sökelim. İşte bu kadar. Jelatin açma işlemimizde, sökme işlemimizde gerçekleştirdik. Telefon altı nokta yedi inçlik boyuta sahip. Burada bakın Pro da var. on dört Pro. Fakat işte burada e, alüminyum çerçeveye sahip olduğu için ve aynı zamanda kamera donanımları da daha az olduğu için daha hafif bir telefonla karşı karşıyayız. Gerçekten bu boyutlarına rağmen fazlasıyla hafif. Bu tabi bu videoda deneyim aktarıyor olacağım size. Yoksa inceleme videosunda detaylı şekilde farklılıklarına değineceğiz. Ve burada da kılıfımız var. on dört Plus'ın silikon kılıfı. Renk olarak da Storm Blue olarak geçiyor. Apple tabi bu kılıfların kutulamasını da çok iyi yapıyor gerçekten. Renk de güzelmiş. Bunları da kenara alalım. Şimdi açılışını gerçekleştirebiliriz. Hızlı bir şekilde açılışını ve kurulumunu yapacağım. Öte yandan şu an isterseniz bir de şu kılıfını göstereyim size. Kılıfın içerisi çok güzel bir hissiyata sahip. Kadifemsi zaten her tarafında koruyor bu silikon kılıfları Apple'ın. Çok hızlı şekilde de açıldı bu arada telefon. Hello diyor. Hemen bir kurulumu yapalım. Burada Türkçeyi seçeceğim. Ardından Türkiye diyorum. Bu arada ufak bir not söylemek istiyorum. Eğer yeni bir iPhone alıyorsanız, hali hazırda iPhone kullanıcısıysanız çok kolay şekilde telefonunuzu yanına getirdiğinizde kurulumu yapabilirsiniz. Hatta deneyelim bakın. Size anlık olarak göstermek istiyorum. Tabii burada mail adresim gözüküyor. Onu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yeni iPhone'u ayarlayın diyor ve böylece ayarlayın dediğinizde kuruluma başlayabileceksiniz. Veya Android'den geçiş yapıyorsanız ki e, çok güzel bir seçeneğe geçiş yapabilirsiniz Android tarafından. İşte o zaman da Android'den artık WhatsApp mesajlarınızı dahi aktarabildiğiniz için kusursuz bir geçiş sizi bekliyor. Dolayısıyla e, çok güzel iyileştirmeler var. Tabii e, on dört Plus modeli çok yeni bir model. Eskiden Mini vardı. Mini ortadan kalktı. Yerine Plus geldi. Aslında büyük ekran isteyen bir kullanıcıysanız e, iPhone on dört Pro Max yerine on dört Plus alarak Pro Max'teki profesyonel ihtiyaçlara ihtiyacınız yoksa işi çözebilirsiniz. Daha uygun fiyata, daha uzun pil ömrüyle bu cihazı da kullanabilirsiniz. Tabii burada şundan da bahsetmek lazım. on dört, on üç modeli vardı. on dörtte çok fazla yenilik yok gibi gözüküyor. Bununla ilgili ufak tefek birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Burada ana kamera daha büyük bir sensöre sahip, daha iyi fotoğraflar ve videolar manasını taşıyor. Öte yandan ön taraftaki kamerada netleme özelliği eklendi.
İşlemci olarak aynı işlemci gibi gözükse de grafik tarafında beş çekirdekli işlemci bulunuyor ki bu da aslında hem video işleme performansı hem de normal gündelik işlemleri yaparken, oyun oynarken vesaire daha iyi bir deneyim sunmasını amaçlıyor. Öte yandan telefonda e, özellikle bu on dört Plus'ta daha uzun pil ömrüyle, daha uzun e, süreler video kayıtları yapabilirsiniz. Daha az ısınacağı için daha kararlı şekilde kullanabilirsiniz. Performansını yüksek e, doruklarında daha uzun süre koruyacaktır. Böyle avantajları var. Bununla birlikte sinematik mod dört K çözünürlüğüne ulaştı. Ben eskiden çok fazla kullanmıyordum açıkçası sinematik modu. Fakat artık daha sık kullanmaya başladım. Telefonu da size şöyle göstereyim. Action Mode eklendi. Action Mode'la ilgili ben bir video çektim. Büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız daha öncesinde o videoyla karşınıza çıkmıştır. Çünkü sanıyorum beş altı milyondan fazla izlendi. Hemen kurulumu da yapıyorum şimdi ve size giriş sayfasını da göstermek istiyorum. O esnada kılıfından şöyle çıkartayım. Biraz kendi izlenimlerimden devam edeyim. Kamera sensörü büyüdü, büyüdü dedik ya, bakın buradaki aslında çıkıntı da arttı. Bunlar da eski modellere kıyasla daha e, yüksek kameralara sahipler. Aslında kamera kalitesi arttığı için oluyor bu. Hemen geliyorum. Bakın burada iPhone on üç var. Hem de yeşil rengi. Bu yeşili de çok güzeldi iPhone on üçün. Bakın. <laughs> Şimdi farkı çok ciddi şekilde siz de göreceksiniz. Vay canına. Ben de şu anda iyice bunu görme fırsatım oldu. Hemen yakınlaştırıyorum. Ve bakın şu farka. Tabii şöyle çevirsem daha iyi olacak sanırım. Bakın. Şöyle baktığımızda ne kadar farkın olduğunu siz de çok net şekilde görebilirsiniz. Üst tarafta mavi renk olan iPhone on dört Plus. Alt taraftaki ise düz on üç. Arada kamera çıkıntısı anlamında ciddi bir fark var. İşte bu da aslında daha iyi fotoğraflar manasına geliyor. Öte yandan çok güzel bir iyileştirme daha var. Hemen onu da göstereyim. Merhabamızı da veriyor telefon. Çok güzel bir özellik var. O da arka tarafında bulunan flash değişti. Hemen flashları da şöyle göstereyim. Bakın burada flash eskiden farklı bir tasarımdaydı. Artık yeni olarak yuvarlak, daha güçlü bir flash var burada. Öte yandan içerisinde bir parlaklık sensörü var. Ekran parlaklığını sadece önden değil arka taraftan da alarak daha kararlı bir e, parlaklık ayarı yapma fırsatı sunuyor telefon kendisine. Bu da önemli bir iyileştirme. Yani ufak tefek iyileştirmeler var böyle aslında hayatımıza ciddi manada etki edecek. Örneğin on dört Plus zaten başlı başına farklı bir telefon on üç modellerinden. Fakat on üçten on dörde geçtiğinizde, tekrardan bir geri gitmek istediğinizde işte insan o zaman anlıyor aradaki farkların ne kadar önemli olduğunu. Bir yerden sonra iyiye alışmak kolay ama kötüye dönmek zor oluyor. Yani o yüzden farkları aslında hissedebiliyorsunuz. Ben en azından deneyimlediğim kadarıyla bunu söyleyebilirim. Selman on dört Plus modeliyle ilgili en çok merak ettiğin şey ne derseniz pil ömrü elbette.
E, çünkü on dördü de az çok deneyimleme fırsatım oldu bu esnada, yaklaşık bir hafta oldu sanıyorum veya iki hafta olmuş olabilir. İşte bu e, vakitte de on dörde kıyasla on dört Plus'ta en dikkat çekici farklılık eminim daha büyük ekran ve daha iyi pil ömrü olacak. Kurulumu da nasıl yapıyorsunuz hemen onu göstereyim. Bu şekilde telefonu tutuyorsunuz, eski iPhone'u, ve oradan buna aktarım yapabiliyorsunuz. Bu arada sadece eski iPhone olması gerekmiyor. Yani halihazırda iki telefonu da aynı anda kullanmak istiyorsanız işte o zaman iki telefonunda da aynı verileri tutabilirsiniz. Yani birisinden diğerine aktarıp eskisindekileri silmiyor. Böyle bir endişeniz de olmasın. Telefonun şöyle çerçevesini de size göstereyim. Mavi renk gerçekten çok güzel olmuş. Plus olduğu için de elbette alt tarafındaki hoparlör delikleri ve mikrofon delikleri daha fazla. Şöyle falan göstersem. <laughs> Rengini çok sevdim gerçekten. on dört Plus ve on dört Pro Max'i de size şöyle göstereyim. Aralarındaki farklılıklar elbette kamera tarafında bayağı bir belli oluyor. Öte taraftan e, Pro Max modellerinde arka taraf mat ve çerçevelerde cerrahi sınıf paslanmaz çelik olduğu için daha parlak görüyorsunuz. Ve bu telefon daha ağır çünkü çelik gövdesi var. E, bu bayağı bir hafif gerçekten. E, elde tutması çok daha kolay. Özellikle uzun süre kullanımda bu avantaja dönüşebilir. Kurulum henüz bitmedi. Vakit kaybetmek de istemiyorum. Bu videoyu hemen çektiğim gibi birkaç saat içerisinde yayınlama hedefim var çünkü. Dolayısıyla e, lafı daha fazla uzatmayayım. Hatta şu anda bakın güzel bir özellik daha geldi ekrana. Son dakika gelişmesi ve bakın kaza algılama özelliği. Bunu az önce anlatmayı unuttum. on dört modellerinde yeni eklenen özelliklerden birisi de kaza algılama özelliği. E, uydu ile acil S O S özelliği Türkiye'de aktif değil. Sadece Avrupa ülkelerinde, özür dilerim. Sadece Amerika ve Kanada'da geçerli. Bunu da belirtmekte fayda var. Merak edenler için böyle bir özellik de var ama şu an Türkiye'de aktif değil. Avrupa'da da aktif değil. Şu anda aktarım devam ediyor. Size şöyle göstereyim. Bunu da artık bir sonraki videoda on dört Plus ile deneyimlerimi aktardığım inceleme videosu olur. Bir gün geçirme vlog olur. Oralarda paylaşırım. Sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Özellikle düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim yorumlar kısmında. O da böyle farklı artık ev içerisinde setuplar kurmaya başladım. Kendime ufak bir böyle mini stüdyo oluşturdum. Böyle videolar daha mı sık gelsin yoksa dışarıda vlog tarzı içerikler mi daha sık gelsin? Dışarıda bu telefonlarla ilgili örneğin yeşil iPhone'u çok güzel bir ormanın kenarında anlatmıştım. Bu tarz videolar mı gelsin? Nasıl olsun? Bunun kararını elbette siz vereceksiniz. Sonuçta bu videoları sizin için yapıyorum. Düşüncelerinizi, önerilerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.